Illustrator programı içinde biraz önce gördüğümüz yöntemlerle renkleri oluşturmak dışında aynı zamanda renk kütüphaneleri oluşturmak için farklı yöntemler de var. Örneğin daha önce üzerinde çalıştığımız Sonbahar isimli dosyayı çalışma alanımıza getiriyoruz. Arkasından Swatches paneli altındaki New Color Group butonuna tıkladığımız zaman buradaki seçenekleri olduğu gibi bırakıyorum. Bir isim veriyorum. Bize bu çizimin içindeki renklerden oluşan bir kütüphaneyi aynı klasör başlığı altında renkleri tek tek kullanımımıza getirdi. Oluşturduğumuz nesneleri sürekli tek tip dolgularla doldurmak zorunda da değiliz. Bunun için Window panelinden Gradient penceresini açıyorum. Gradient penceresi de bize renkler arasındaki geçişleri yapmamızda yardımcı olacak. Gördüğünüz gibi varsayılan ayarda beyazdan siyaha doğru geçen bir gradient rengimiz var. Burada basit bir şekilde swatch başlığı altından herhangi bir rengi tutup buradaki tutamaçlara sürükleyerek hangi renkten hangi renge geçeceğini ayarlayabiliyoruz. Aynı şekilde tutamaçların üstüne çift tıklayarak da istediğimiz rengi buradan ayarlamamız mümkün. Tabi bu geçişler sadece iki renkten oluşmak zorunda değil. Dikkat ederseniz mouse'u ben gradient penceresindeki renk akışı üzerine getirdiğimde küçük bir artı işareti çıkıyor. Buraya yeni bir kol ekleyip üzerine çift tıklayıp başka renklerle değişik geçişler sağlayabilirim. Bunların opasitesiyle oynayabilirim. Renk ayarlarını yapabilirim. Aynı şekilde bunları tutup bu barın üstünden çektiğimde renkler kaybolacaktır. Yine yukarıdan renkleri getirerek de aynı şekilde istediğim kadar renkten ve renk geçişinden oluşan gradeler oluşturabilirim. Barın üst tarafındaki küçük kareler ise bu renk geçişlerinin ne kadar sert olacağını size anlatan tutamaçlardır. Aynı şekilde buradaki açı ise gradientin sizin seçtiğiniz alan içinde nasıl bir açıda değişeceğine karar vermenizde size yardımcı olur. Eğer bu değişiklikleri pencere üzerinden yapmak istemezseniz toolbar üzerindeki Gradient Tool'a tıkladığınızda sizin üzerinde çalıştığınız şekilin üzerinde de aynı gradient bar ortaya çıkacaktır. Yuvarlak tarafını tutup bu barın gradientin yerini değiştirebilir veya kare tarafından gradientin uzunluğunu belirleyebiliriz. Illustrator programı renklerde olduğu gibi desenlerde de geniş bir kütüphaneye sahiptir. Örneğin dekoratif seçeneği altında gördüğünüz gibi birçok desene de ulaşıp bunları da rahatça çizdiğiniz nesneler üzerine uygulayabilirsiniz.